O da Sıla Polat meselesi. Diyeceksiniz ki bu kadar önemli mi? Vallahi görün de kepazeliğin ne halde olduğunu hep birlikte anlayalım. Sıla Polat'ın yeni görüntüleri yayınlandı. Ben size ne demiştim? Bu Sıla Polat hanım namaz kılar, niyaz kılar. Sıla Doğu mu? Ya ne bileyim işte ya. Dilan Polat, Sıla Doğu. Haklısın, ben de bunları karıştırıyorum. Ne kadar ilgili olduğumu anlayın. Bakın bu kadın evine geldiğinde alkışlarla karşılanıyor. Millet sarılıyor falan. Ya arkadaş, bu kadın uyuşturucu kullandığı için ve aslında küfür kafir bir şekilde tehdit ettiği için gözaltına alındı. Sonra salıverildi. Ya dışarıda mesela depremde insanlara yardım edip bir şey mi yaptı? Ya da ne bileyim toplumsal muhalefet edip fikirlerinden dolayı mı içeriye girdi? Yoksa siyasette girip bir seçim mi kaldı? Ne yaptı? Kadın haklarını mı savundu? Kadın açıkça ben uyuşturucu kullanıyorum dedi. İçeri yani gözaltına alındı. Size dün söylemiştim böyle bir suç olmadığı için ve bırakıldı. Bakın kadın nasıl karşılanmış ya. Yani böyle bir şey var mı? Onu mu gösteriyorduk? Neyi gösteriyorduk bilmiyorum. Türkiye'de ne hale gelinmiş memleket? Göster Görkem. Göster göster. Hangisi olduğunu da bilmiyorum. Her görüntü bir tane belli. Ha, evet. Şimdi burada bile kadın bir şeyle karşılanıyor. Ya birader, bu karşılayan arkadaşlar ne düşünüyor acaba ya? Aman Allah'ım helal olsun, iyi ki geldin, millete iyi ki küfür ettin, evde iyi ki ekstazi bulundurdun, evde iyi ki kokain vardı, sen bizim gururumuzsun, yarın bugün biz de kokain kullandığımızda bizi de böyle karşılasınlar. Paralar atılıyor bakın yukarı. Bunlar para mı nedir? Allah Allah. Yani böyle bir kepazelik içerisinde iki tane yarma gibi koruma var. Neyi koruyorsunuz lan? Neyi koruyorsunuz? Dilan Polat'ın bilmem nesi ve böyle işte sarılmalar, öpüşmeler bilmem ne. Bakın bu türbanlı mı bu kızımız? Yok, saçı açıkmış. Ha, kafası kapalı. Ağlıyor, duygulanıyor. Ah kardeşim benim diyor. Senin ekstasinden kime ne? Ah kardeşim benim diyor. Senin efendim kokaininden kime ne? Bizim ailemiz kokain de kullanır, her şeyi yapar. Siz kim oluyorsunuz falan. Bir de bir namaz meselesi var. Artık çüş dedirtecek hale geldi. Meseleyi çözmüşler abicim. Darda kalınca bir hac, bir umre, iki rekatta namaz. Ondan sonra Allah selamet versin. O görüntüde varsa onu da göstersin. Dinin, dindarların bu kadar aşağılandığı, inanan insanların bu kadar aşağılandığı ben hayatımda bir dönem daha görmedim. Bir din icat ettiler. Ne halt ederseniz edin, o din icat edilen dinde iki rekat kıldınız mı çözülüyor. Ya arkadaş, nasıl bir din yarattınız ki siz gerçekten 3 kuruş parayla yaşamaya çalışan, öte dünyasını değerli kılan insanlara bu Allah aşkına bakın. 2 gün önce nah ben bunu da veririm, nah da ben kokain de içerim diyen kadın meğersem dindarmış ya. Ancak bu dindarlığı hangi koşullarda bak hemen arkaya döndü. Odası da bir dindar oda herhalde. Ne bileyim niye onu gösteriyorlar onu da anlamadım.
Efendim heh geldi dini bütün kızımız çözmüş işi abicim ya. Akşamları kafayı bul. Sabahları kalktığında da bunu o kafayla namazı da kılmışım falan. Abi hallederiz ne olacak ya biz neticede. Ulan günah çıkarma gibi bir şeye döndü bu. Hristiyanlıkta en gerizekalıca bulduğum şey de o günah çıkarmaydı. Ulan gidiyorsun orada bir tane papazın yanına giriyorsun, efendim bunları yaptım, şunları yaptım, tamam bir daha yapma diyor, gönderiyor. Oh, bir daha yapınca ulan ikinci defa pişmanım, tamam diyor. Allah adına o hallediyor, kutsuyor, mutsuyor, bir takım manyaklıklar yapıyor falan. Burada da öyle. Nedir abicim? Saraya yaranmak için, Diyanet İşleri Başkanı'na yaranmak için bakın diyor, bir daha gösterelim isterseniz. Eğer telife girecekse gösterme. Efendim Dilan'ın kardeşi Sıla. Ondan sonra diyor ki Allah'ım diyor başımı kapattım diyor. Ulan Allah'a inanıyorsan, dine inanıyorsan falan, benim bildiğim bizim zamanımızda insanlar kabahat de gizli yapılır, ibadet de gizli yapılır diyordu. Hemen bak son duayı okudu. Önünde Kur'an var. Ulan o Kur'an'dan tek satır okuyup anlıyor musun Allah aşkına? Yani Arapça bilmez, geçtim Türkçesinden ne diyor diye sorsam bilmez. Kafalar bir dünya ve ondan sonra da kutlanıyor. Hoş geldin bizim canım dindar kardeşimiz diye kutluyorlarmış. Bak onu bir daha göstersene Görkem. Şimdi anladık meseleyi. Kadın ekstaziden ya da kokainden gözaltına alınmamış. Kadın aslında dindarlara zulümden dolayı yapılmış. Zaten Cumhuriyet Halk Partisi camileri ahıra çevirdi. Unutmayın. Bak tamam mı? Din karşıtlarının bir organizasyonu bu. Fethullahçılar lan. Fethullahçılar bunu yaptı. Kadın dininden dolayı gözaltına alınmış. Şimdi düştü benim jeton. Ya bu attıklarını abi konfeti mi? Para değildir herhalde. O kadar da öküz değiller. Gerçi öküzleri severim. Yarmalar da orada duruyor. Sanki devlet büyüğünü koruyorlar. Ulan kim geldi? Büyük sanatçı mı geldi? Yarmaları da koymuşlar oraya. Herhalde bunlar da çalışanlar olduğu için mecbur garibim. Şimdi vazgeçtim onların böyle yapmasını. Alkışlıyorlar. Demiş ki oradan Dilan Polat, çıkın lan kapıya, alkışlayın kardeşimi. Biz hacca da gittik, Umre'ye de gittik. Onları videoda da yayınladık falan filan. Memleketin hali bu. Hali pürmeli hali bu. Türkiye'de kepazelik, Türkiye'de rezillik ki rezil olma ihtimaliniz yok. Çünkü memleketin hali böyle. Kindar nesil. Başını örttüğün zaman kıçını açabiliyorsun şeyde olduğu gibi, Sıla Hanım'da olduğu gibi. Neden? Çünkü soran yok. Böyle bir tablo. Ben ailelerimizin, kültürel bir İslam'ı yaşayan insanların derli toplu oturup kalktığını, inanan insanların gösteriş yapmadığını bilen bir insanım. Bunları gören bir insanım. Bizde ezan okunduğunda ezanın kısılmasının nedeni sadece bir saygıydı. Dini bir ritüelden dolayı falan değildi. Böyle bir hayat vardı yani. İnsanlar birbirine bu konuda en azından yani küçük yerlerde tabii baskı oluyordu, devletin baskısı hep oluyordu ama en azından hayatın içerisinde böyle bir şey yoktu. Hani bunları görmüyorduk diyeceğim. Böyle bir tablo vardı diyeceğim ama her zaman aslında bu öteki yaratılıyordu. Fakat din tacirliği hiç bu dönemki kadar olmamıştı. Bu artık almış yürümüş vaziyette. Bu iş korkunç bir halde. Din tacirleri ne alt ederse etsin iki rekat namazla her şeyi çözdüklerini zannediyorlar. Yani Yani bir rezaletin içindeyiz. İşte Türkiye'nin hali buraya kadar geldi. Ayşenur Aslan hakkında bir soruşturma açılmış. Cafer de hemen göt korkusu, büzük korkusuyla hemen Ayşenur Aslan'ı işten çıkarmış. Yani bakalım Ayşenur işten çıkarıldı diye o delikanlı gazeteci arkadaşlarımızdan kaçı oradan ayrılacak? Ulan bir tanesi ayrılsın diyeceğim ki helal olsun. Hiçbir ayrılmayacak. Şöhret, para, bunlar değerlidir arkadaş. Bunların da altını çizelim. Neyse, herkes kendi hesabını verir. Gelelim bizim bugün selam vermemiz gereken isimlere ve sorulara.